Vallahi öyle işte başkan ya. Bir haftadır yoktuk biz de buralarda. Malum iş güç koşturmaca telaş falan derken bizi buradan bir şutladılar. Anasını satayım tırı bile yukarı çıkaramadık ki. Burada nerede Celalettin Usta vardı. Tırı ben ona bıraktım. Bir yere çekecekti o tırı. Gördün mü sen onu? Neyse şuradan yavaş yavaş biz tırımıza doğru ilerleyelim. Reben nerede bu arada ya? Dur ha şuradaki amcalara bir sorayım bakayım ben. Aa la bizim tır da buradaymış. Dur bakayım anahtarını isteyeyim şuradan. Usta selamünaleyküm. Şşt mavili kel. Ne kadar çirkin bir adamsın lan. Ha, tipine bak. Usta ya şu bizim tırın anahtarını ver de biz bir gidek ya. Ver. Eyvallah. Eyvallah sağ ol. Canım benim, dapım benim ya. Aa Rebesa burada bir de kız.
He, ne yapıyorsun bırak ya.
Ne yapıyorsun?
Bizim tire ne yapmışlar ya?
Tamam. Oğlum boku çıkmış. Şşt. Usta oğlum hiçbir su tutmadınız lan buna. Koymuşsunuz makinenin de altına şakır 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 leş gibi çık. İğrenç iğrenç. Dorseyi de yukarı bırakmışlar. Allah belanızı vermesin sizin ya. Bir emanet bıraktık bir hafta bir gittik geldik yok. Bakalım arabanın içinde bok götürüyor. Üf. Gel kız gel yukarı gel.
Geldim geldim.
Şu gidip dorseyi bir alalım da dorseyi inşallah bağlayabiliriz. Yağma vardır. Evet arkadaşlar şimdi dorsemizi aracımıza bağladık. Aracımızı artık alacağız. Direktmen yukarıya götüreceğiz. Genel merkezimize bırakacağız. Orada arabayı bir yıkasınlar, bakımlarını, masraflarını yapsınlar. Arabanın ağzına tükürmüşler be. Merhaba gazozsuz kalamayanlar. Gazozcu T V'nin yeni bölümünden hepinize selamlar. Bugün E T S iki bir nokta otuz dokuz ProMods'tayız. Duydunuz, ProMods'tayız arkadaşlar. Banımız kalktı. Aracımızda geldik. Buradan aldık. Lan uçuyorlar, kaçıyorlar. Ne oluyor lan? Şşş.
Neler oluyor İmmet abi?
Oğlum ben ProMods'a gelmeyeli bir hafta oldu. Neler oluyor? Burada kangurular atlıyor, zıplıyor bir şeyler. Ne oldu lan o adama, ne oldu? Abo. Arkadaşlar buranın laneti hala sıkıntılı olarak devam ettiğini düşünüyorum ben. Yavaş yavaş biz şuradan bir çıkalım. Tırımızı aldık. Tertemiz bir şekilde yolumuza bakalım abi. Şu götürüp tertemiz dediğime de bakmayın ha, tır bok götürüyor. Adam akıllı götüreyim ben şu tırı bir yıkattırayım da. Bir bakımlarını yapsınlar. Şişt, Cafer görüşürüz ha.
Alacağın olsun.
Şerefsiz. Gıcık herif.
<laughs>
Bıraktığımız gibi de durmazsın be ProMods.
De kanka destek veriyorum, yürü.
Destek veriyormuş kanki.
Bana da destek verin kanka. Kanka bana da destek verin. Destek istiyorum. Destek verin bana. Evet arkadaşlar şuradan çıkarken uzun zamandır hayalini kurduğum bir şey yapmak istiyorum. Çok hayalini kurdum ama var ya.
Hmm, malum direkt.
Oh be nasıl rahatladım, nasıl rahatladım anlatamam size ya.
Sana bir küfrediyorlar şu an.
Beni geç, beni geç, beni geç, beni geç, beni geç. Ben bir şey merak ediyorum şu anda. Şu gidemiyor bak, gördünüz mü? altmış ton almış arkadaşlar. Çift lobet yapmış. Yemiyor, anladın mı? Niye? sekiz çarpı dört niye yapmadın? Ha? Ha sekiz çarpı dört niye yapmadın? Teker lastikleri nasıl sıçayım senin? Bu nasıl renk? Ha? Sen yüksel misin? Niye böyle tekerlekler kullanıyorsun? Ha? Bu yüksele yakışır.
<laughs>
Ben sana böyle bir tır yaptığımı hatırlamıyorum. Sen neden böyle bir şey yapıyorsun? Şu adamın buradan sonra en fazla gideceği yer eski Osman abiyi de geçtikten sonra, bu arada Osman abi de ölmüş galiba. En sonki olayda Osman abi bulamadık.
Osman abi G G'ydi. Şuradan biz yolumuza bakalım.
G
He adam ya istifa edik ya yıllık izne çıktı. Yani yoktu Osman abi. Sen o gün sen de yoktun Rebel. Sen haftalık izne çıkmıştın. Biz çocuklarla bir yukarı doğru çıkarken baktık da dedik lan Osman abiye bir gazoz ikram edelim. Gazoz vardı ama Osman abi yoktu. Öyle bir tuhaf bir durum oldu. Ee ne yapacağız şimdi? Size bir şey diyeyim mi? Bildiğin kanseriz şu an. Bu adam buradan çıksa bile bak maksimum çıkacağı yer burası. Dahası yok. E, çıkamayacak da bak geri kaçırıyor şu anda.
Geri kaçırıyor yani.
Geri kaçırıyor şu anda. Evet. Ha gayret. Mümkün değil, geçemez.
Arkadaki <laughs> destek veriyor gerçekten.
<laughs>
Mükemmel ya.
Şöyle biz yavaştan yukarı yolumuza doğru çıkalım. Arkadaşlar burada en kötü ihtimalle Voltron oluşacak. Arkadaki bana, ben öndekini, öndeki, öndekini, öndeki, öndeki derken zıbank diye öbür tarafa uçuracağız onu. İnşallah ittire kalktıra hep beraber o adamı götüreceğiz. Anasını satayım, yükün parasını da o alacak. Ben anlamadım bu işten bir şey. Evet arkadaşlar adam şu an ortalığın anasını ağlattı. Bu tövbe buradan çıkamaz. Eğer oradan çıkmaya çalışırsan sana vallahi küfrederim. Bak gerçekten küfrederim, yemin ederim. Aha gitti çok şükür. Of.
<laughs>
Of. Ay. <laughs> Ne bekliyoruz çocuklar? He, hadi gidiyorduk sanki. Allah kahretmesin sizi ya.
Let's go.
Allah senin sırtındaki treni sana bindirmeyi nasip etsin. Şerefsiz. Ne işin var senin trenden burada? Burada trenin ne işi var madende? Lan. Ana. Lan. Lan Osman gel. Şş, oğlum. Öldü dedilerdi senin için. Senin için öldü dedilerdi baba. Neden böyle oldu?
Yaşlanıp gelmiş.
İhtiyarlamış Osman amca. Dur biraz da ona ben bir gazoz ikram edeyim arkadaşlar. Ana. Osman abi geri gelmiş. Osman abi neredeydin ya? Aha. Dayak yemiş lan bu. Lan kim dövdü seni? Oğlum bu dayak yemiş ha? <laughs> Lan Osman'ı dövmüşler. <laughs> Yüksel'in arabasından mı bindi, ne yaptı?
Olabilir ha. Paş izlemeyenler varsa
Aynen arkadaşlar, Yüksel'in aldığımız arabayı da tam şuradan bir yerden, şuradan şöyle şuralardan bir yerden izleyebiliriz. Vallahi Allah'tan Ghost modda adam. Bu? Bu da Ghost modda. Allah Allah Allah, bas oğlum, buralar çok tehlikeli lan. Oğlum ProMods'a gelmeyeli neler olmuş Kirkenes'te. Biz en son
az kalsın dedim atacak seni ha.
vallahi Kirkenes'e gelmeyeli bayağıdır ortalık. Aman ya Rabbi, şu Osman'a da. Osman abi gazoz içecek mi? Neyse aşağıda kaldın ya. Dövmüşler zaten Osman'ı ya. Arkadaşlar uzun zamandır yoktu. Demişler ki kral öldü. Şimdi de yazsınlar. Kral gerçekten öldü. Yani buna yaşamak denirse yaşıyoruz. Kirkenes'i de özlemişiz ha.
Niye?
Toprak yolun bu direksiyonda hissettirmiş olduğu o titreşimi özlemişim ya. Vallahi var ya, şu titreşimi o acayip derecede bayılıyorum ya. Mükemmel bir hissiyat. Senin yokluğunda ben çok acı çektim ProMods. Seni bir daha bırakmayacağım bebekim. İte köpeğe yar etmeyeceğim seni. Canım benim. Böyle bir düşündüm ben.
Bir dorsesiz mi iniyor?
He. O da zaten tır kadar da iki tane egzoz takmış. Bak şimdi bu benim.
E peki onun arkasındaki niye yanaşmıyor?
Çünkü mal.
Bak ne kadar güzel yol verdim.
Hı, bir vurması yok muydu?
Aa, sen ne kadar şomazlı bir kadınsın ya. Ya sen nasıl bir şomazlı bir kadınsın ya.
<laughs>
Ana.
Bir de hiç vurmayacak yerde vurmayacak şekilde vuruyor.
Yanlayarak vurdu ha. Oğlum yine yol veriyoruz diye ban yemeyek bak. Dönemeyeceğinden mi korkuyorsun geri zekalı? Allah Allah ben.
Boş ver onu, geç sen ya.
Ben şuradan yukarıya doğru bir çıkayım hele arkadaşlar. Yoksa bu beyinsiz aklını kullandı ve şu an zeka işi olarak onun, benim oradan geçmem gerektiğini düşünüyor ki. Bak daha doğru çarptım ona. Neden? Çünkü açıyı vermedi, anladınız mı? İşte yol hakkı bizim arkadaşlar. Açtılar bizim yolumuzu. Biz buradan bir akalım hele. Şuradan bir gidelim. Şu kayayı da yolun ortasına çekin dedim. O kadar Osman abiye de söyledim. Hala çekmemişler ya. Bir gün vuracağız.
Osman abi tınlamıyor iyi.
La onu bundan dolayı da dövmüş olabilirler ha. Arkadaşlar sizce Osman abi ne için dövdüler? Onu yorumlara bir yazın la, merak ettim. Bilen varsa yazsın ya. Neden olabilir? Bu adam neden dayak yedi? Bayram değil, seyran değil. Osman abi niye dövdüler?
Çünkü bayramda seyranda hep dövüyorlardı.
Vallahi bilemem artık.
Çok mantıklı.
Efendi adamdı. Sonradan karı kız ayağı varsa demek ki bilmiyorum yani. Günahını da almak istemiyorum. Ama dediğim gibi yüksek yüksek olasılıkla Yüksel bu adamı çok seviyor zaten, biliyorsunuz. Yüksel bu adamın fanı. Hani tutup da abi gel yeni arabamla seni gezdireyim işte bir iki alem yapalım Sincan'a Çinçin'e falan gidelim dediyse ve ben bugün Yüksel'e ulaşamadım. Acaba ondan mı dövdüler?
<laughs>
<laughs> Önümüzdeki adamın da dorsesi benim çok önümü kapatıyor gibi ya. Görüş açımı çok engelliyormuş gibi hissediyorum.
Değil mi? Sağı ve solu kesiyor gibi.
Aynen böyle arkaya bir şey koymuş ya böyle düz düz. Onlar sanki böyle kenarları kapatıyor, görüş açımı sıfırlıyor gibi ya. Neden öyle bir şey yaptı acaba? Sormak lazım kendisine.
Zevk meselesi dostum.
Veya parası var yaptırmış da olabilir. Bunlar her şey göreceli kavramlar. Parayla imanın kimde olduğu belli olmaz arkadaşlar. Bu arada ilginç olan ne abla?
Bu arada ilginç. Yol iyi akıyor şu an. Çok ilginç.
Peki ben daha ilginç bir şey sorabilir miyim şu anda?
Hı,
Her ağzını açtığında başımıza bir iş geliyor olmasına ne diyorsun? Az önce adamın dorsesiyle içimizden geçmiş.
konuşmayacağım.
Yolun akıyor dediğin hemen akabinde frene basıp el frenini çekmiş olmamız mesela.
<laughs>
Bu bana bunu bir izah.
Ya hayır. Küstüm.
<laughs> Sen küstük ve gene de açılmıyor yol. Ya bana bunu bir izah edebilir mi? Şimdi ne yaptık?
Ya ben küstüm. Bence bu bana haksızlık.
Ne haksızlık oğlum. Bir ağız var maşallah. Açtık mı? Açtık mı? Oyun <laughs> yani.
Ya chat gerçekten öyle mi yazsanıza? Malum yayınlarda hep chatte muhabbet sohbet ettiğim için chat demeye çok alışmışım. Sevgili izleyicilerimiz yorumlara yazın, beni küstürdü bu adam. Linçleyin bu adamı.
Hah bak linçlendik. Arkadaşlar ama siz söyleyin bak şu anda oturmuşuz burada izliyoruz. Neden izliyoruz?
Rebel şom ağzını açtığı için izliyoruz. Eğer Rebel orada konuşmasa şu an bu trafik akmıştı, yağ gibi gidiyordu, anladın mı? Bak mala bak. Oğlum daha az önce bir tane tren götürdüler. Anasını satayım. İstanbul garına döndü lan orası.
Bu tren mi?
Ha tren baksana. Hadi oğlum ya. Hadi oğlum ya. Evet arkadaşlar geliyor bizim gerizekalı. Evet bizim gerizekalı geliyor. Artık şu gidelim ya. Ne olur gidelim ya.
Çok merak ettim.
Senin babin camını açacağım ben. Şu değildi o. Özel istekli.
Hayret takmadı. Bak demek ki her dediğim olmuyormuş.
Yo ben ta zaten ya burada da burada burada sen gerçekten onu mu seçtin?
Ben ben kanıtladım. Özel harekat kanıtladım. Yazın. Evet. <laughs>
<laughs> Kimlerle oyun yolculuk yapıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz bir cümlesiyle bizi buraya kilitledi. Daha da çıkamıyoruz şuradan.
Ama ama ben de inanmıştım artık. Çünkü sabahtan beri söylediğim her şey oluyor.
Oğlum ama bak Yüce Rabbim bu kadar ağır felaketleri üste vermemek için bunu yapmamıştır. Çünkü ilk felaketini atamadık, anladın mı? İlk lanetini üzerimizden atamadık şu an. Hala kımıldayamadım lan. Bir arpa boyu yol gidemedim.
<laughs>
Allah aşkına azıcık ilerlemek istiyorum ya. Oo ilerledik tamam. Oh, nasıl?
Hayır, senin önündeki de herkese yol veriyor arkadaş ya. Bir yola çıktığını görelim ya. Gaz gaz mı bozuldu kardeş?
Sen hayatımda gördüğüm en beyinsiz adamsın ya. Eğer Türksen ve şu an bu videoyu izliyorsan senin ağzın çeperine sıçayım ben kardeş be.
Hayır, biz gerçekten sıkışık yerde adama yol verdik diye ban yiyoruz. Bu adam sabahtan beri herkese yol veriyor. Bizi kilitliyor.
Vallahi ya. Vallahi ya, Allah seni daha lan.
Da var.
Aha, adam orduya yol verdi diyor ya. Daha gitmiyor ya, daha gitmiyor ya. Kardeş yürü yürü.
<laughs>
Allah Allah ya. Vurayım mı lan, vurayım mı lan? Vuramadım lan.
Hayır hayır.
Tüm server boşaldıktan sonra adam gitme kararı aldı. <laughs> Kardeş ProMods Arcade'de falan oynasaydın orası bomboş. Neden burada böyle bir şey yaptın? Zaten boş yolda gitmek istiyorsun. Mal. Arkadaşlar gördünüz işte yani.
Yani bir de anlamadığım şey beklemekten nasıl keyif aldı yani? Bu oyunu niye oynuyorsun?
Abi hakikaten ya böyle bir saçmalık olabilir mi ya? Böyle bir şey mümkün müdür ya?
Ya da o merakından var ya sıfır kamerasında kaldı.
Ya sıfır kamerasında kalmadı ya, eşek değilse. Hani zaten sıfır kamerasına niye çıkarsın? Aha gene dörtlü yaktı. Vallahi sabahçıyız şu an. Şu saatten sonra bizi burada bir Allah'ın kulu. Gene mi orada tren var lan? Açacağım treninizi ha. Ne yapıyorsunuz lan?
ProMods'a ne oldu ya? Çok fazla tren ihtiyacı.
Abi salaklar bu sevkiyatları yanlış yere getirmiyorlarsa.
Ha, bu tırlardan biri vuracak.
Sana bir şey diyeyim mi?
Benim lafım gene yerde kalmayacak.
Kalmıyor. Abi adam çift dorse otuz altmış altmış doksan ton mu götürüyor lan bu? Arkadaşlar şu an burada kaç ton gidiyor? Bana bunu bir yazın ya bilen varsa.
<laughs> Yalnız adamın dönüşe bak çok ustaca.
Dedim adam <laughs> söktü.
Hayır ya.
Dedim adam kilitlendi. Niye konuştun ya? Niye konuştun ya? Anlaşmıştık seninle ya. Anlaştık. Ya senle anlaşmıştık ama biz. Allah'tan adam efendi adam çıktı, bıraktı gitti dosyayı. Sen bir daha ağzını açma bak. Yol boyu senden tek ricam yolla alakalı bir şey söyleme, tamam mı? Tamam mı? Anlaştık mı? Ha? Bak sakın ha. <laughs> Tamam bak. Güzel kelimesini duymayacağım senden.
Ay. Bu arada ben az önceki tırın sana neden vurmadığını anladım.
Ki adam dorseyi bıraktı.
Vuracak dedim çünkü. Hayır vuracak dedim. Vurmayacak deseydim vururdu.
He he.
Anlamadın o.
Aa he lan. Bak Allah al gördün değil mi Yüce Rabbimi? Eğer ki eğer ki şu adam o dorseyi bırakmasa kesin bana vururdu. Bu sefer sen haklı çıkardın. Rabbim seni haklı çıkartmamak için farklı yerden bir daha haksız çıkarıp bir daha haksız çıkarttı.
Ya.
Double hak. Lan yürü yürü. Senin anan avradını. Gel lan buraya.
Vurma vurma vurma. <laughs> Yazık günah da. Lan manyak ban yiyeceğim. Ban yiyeceğim.
Gel lan buraya. Şerefsiz oğlu şerefsiz. Yürü lan. Namussuz. Ben bu kadar salak bir adam görmedim ya. Hay karşımdan gelenler salak. Bak onlar bir defalık böyle şey gibi. Hani araba karşıdan geçerken diye bir geçer tamam.
Yirmi uçması yok mu o herifin?
Kahkaha atarım.
<laughs>
Bak karşımdan gelenlerin salaklıkları gelici böyle vız diye geçiyorlar, anladın mı? Ama bu önümdeki sürekli olarak salak. Sürekli olarak önümde giden bir salakla yolculuk ediyorum ya.
Sizin aranızda bir tane daf vardı ya.
Ya o dafın kurban olurum. Gitti bastı gitti o, solladı gitti o ya. Onun yaptığı hareketi ben yapsam kesin ban yerdim ha.
O da yedi bence. Yemediysen yazsana yoruma o bendim diye.
<laughs> Adam boş yolların Fatih'i çıktı arkadaşlar.
İyi gidiyor ha.
Eyvah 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 eyvah. Eyvah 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 eyvah. Allah kahretsin, gene frene bastı. Sen ne yapıyorsun ya? Oo. Sen hakikaten bak ya gerçekten bilerek hesaplıyor musun? Aa, yol, yolun götü boşaldı.
Hayır.
Eyvah eyvah trafik. Şimdi bu gene gitmez. Bu, bu trafik bitmeden bu gitmez. Ben bunu biliyorum. Ben malımı biliyorum.
<laughs> Üç saat bekle şimdi.
Abi ya Rebel. Ne oluyor lan oraya?
Hmm.
Lütfen.
Çok güzel döndü. Yanladı ya adam doğru sesiyle.
Vallahi ya. Yürü. Yürü oğlum yürü. Yürü la yürü. Şş. Oğlum yürü la yürü la. Yürü la.
Arabayı perte çıkardım be.
<laughs> Hayır o adam adam yirmi atmaya çalışıyorum. Takla makla attım falan diye uğraşıyorum. Bak kaçıyor, benden kaçıyor. Gel lan buraya. Neredeyiz lan? Nerelere geldik? Aman aman daha demin evdeydik. Evet. Şimdi arkadaşlar biz hatayı nerede yaptık? Öncelikle onu söyleyelim. İlk hatamızı ProMods'a girerek yaptığımızı düşünürken sonra bir anda aklıma Rebel'in arabada oturduğu geldi.
<laughs> Ya ama ya.
<laughs> Ve size bir şey söyleyeyim mi? Aa, nah geçeriz biz buradan. <laughs> Hala lan küçük. Ne haber lan? Sıfır lan kafasına burası bir tane. <laughs> Şerefsize bak. Hareket etti lan. Lan server'a yeni girenler var. Onlar da gelecekmiş. Bekleyek şurada iki dakika daha ne olur.
Yani önümüzdekine söyle, o maildi zaten her gelene selam vermeye.
He. O her gelene selam veriyordur inşallah. <laughs> Temennimiz o yönde. <laughs>
Pisleşme, pisleşme.
Yo, ben makas aldırıyordur diye düşünmüştüm. <laughs>
Susar mısın? Bak açarım şu ağzı.
Hayır hayır hayır. Aman dur, tünele geldik, kurban olurum dur. Şu tünelde sakın yapma ne olur. Arkadaşlar bizim gerizekalı daldı içeri, ben de dalıyorum bodoslama. Şu anda başımıza ne gelecek hiç bilmiyorum.
Zaten o durmadıysa emin ol boştur.
Ha tamam, aynen, o durmadıysa boştur. Arkadaşlar adam aracın en çok kullandığı kısmı fren pedalı. Gazdan çok frene basıyor pezevenk.
Ama hakkını yeme, dörtleri de yakıyor şimdi.
Onu kapatmıyor ki, onu bir defa kullanıyor.
<laughs>
<laughs> Ona bir defa basıyor. Eskitmiyor ki onu. Eski diye basmıyor. Bu şerefsiz kesin. Bu ne lan? Lan bu ne?
O ne? Ben de istiyorum. O ne? El arabası mı?
<laughs>
Ya ben istiyorum bundan. O ne? Bilenler yazsın, o ne?
Ne bileyim. Arkadaşlar onu nasıl alıyoruz?
Ya ben istiyorum ondan.
Patates lan. Şirin tombik patates arabalarıydılar. Onlar ne lan? <laughs> Sinirlerim bozuldu yemin ederim.
Ben istiyorum ondan.
Ondan ben de istiyorum şu anda.
Ya sana ne yakışacak o be? Üf, bana yakışır en çok.
Bırak şirin mi şirin patates çikim ben.
Sen.
He, şirin tombik tatlı patatesim ben.
Şirin.
He.
Tombik bir de patates.
He. Değil mi? Olamaz arkadaşlar, olamaz mıyım? Ben de patates olursam.
Mm-mm. Oo. Bak.
Evet, çok fazla bir yolumuz kalmadı. Bu ne oğlum şirin, bu ne lan?
Abi ben istiyorum bunlardan.
Oyuna, oyuna yeni transit mi geldi bu arada? Yeni araçlarda yeni transit mi var oyunda? Aha. Hop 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 hop. Sen ne yapıyorsun ya? Öyle yola çıkmam var. Pembeli. Ha, bunun kesin arabasının böyle şey var ya, güneşlikleri. Orayı açtığın zaman siyah zenci kaslı erkek fotoğrafları vardı. Yoksa bir insan niye pembe pembe tıra binsin oğlum yani? Kadın değilse içindeki.
Pembeden nefret ederim.
Uf, tiksiniyorum. Şu anda bayağıdır bu traktöre de selam vermiyorduk arkadaşlar.
Oo, yavaş dayı.
Adamla da akraba olduk. Eğer adamsa hoşuna gitmiştir. <laughs> Tövbe yarabbim ya.
Allah Allah. Bugün sana ne oldu?
Yok bir şey yok. Sadece buralar beni duygulandırdı, anlıyor musun? Duygusal bir yoğunluk içerisinde.
Şşş, çaktırma, çaktırma. Çaktırma, çaktırma.
Sen ne yapıyorsun?
Çaktırma oğlum, çaktırma. Çaktırma, çaktırma. Kimse görmedi, hakem görmedi. Çaktırmayın arkadaşlar. Arkadaşlar çaktırmayın. Şşş. Yapıştır. <laughs> O trafiği mi bekleyeceğim lan?
Oha.
O trafiği mi bekleyeceğim oğlum?
Oha.
<laughs>
Trafik mangandasın resmen.
Ne?
Şuradan biri bir kafana böyle dank diye bir girse kafa atsa sana. İçimi yağlar erisin.
Oğlum yanımda oturuyorsun lan. Allah'a kavuşmak istiyorsan bu kadar ben sana yardımcı olayım hemen.
Tam solda.
<laughs> Oha.
<laughs>
Tamam. <laughs> Tamam, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok.
Günahıma giriyorsun.
Bir şey yok. Gerçekten girdiğim şey günahın mı? Ağzıma tükürdün, ağzıma şurada sabahtan beri. Ananı avradın ananı.
<laughs> Sakin ol. Tamam. Geçti.
<gasps> Abi.
Geçti. <laughs> Susuyorum.
Rebel. Şu saatten sonra konuşsan ne olur lan, geldik zaten, ölmeden geldik ya, ben ona şükrediyorum. Arkadaşlar.
Hayır, ben bir cümle söylersem takla atma ihtimalin var o yüzden.
Dur aman diyeyim bak. Şunu şu garaja bir bırakayım adam akıllı. Bir temizlesinler. Bir bakımını yapsınlar. Zaten vura kıra geldik arabanın ağzına sıçtık. Arabanın içinden de geçmişler zaten. Leşi çıkmış arabanın. Evet arkadaşlar, bir promosyon daha sonuna geldik. Banımızın kalkması çok mutluyum. Yayınlara tekrardan devam edeceğiz. Gazozcu'nun dünyasından muhtemelen yayınlarda olacağız. Böyle videoların daha sık gelmesini istiyorsanız bizlere like atıp yorum yazarak destekleyebilirsiniz.
Ve bir de yakın zamanda büyük sürprizimiz var. Takipte kalın.
Haydi güle güle. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.